Lekelenmeme hakkı e, böyle tam bir tanımı aslında yok. Yani e, böyle ahvalını cami, agyarını mani, ilgili olan her şeyi içine alacak ama ilgili olmayanları dışında bırakacak bir tanım maalesef yok. Ama şunu görüyoruz, çoğunlukla ceza muhakemesi alanıyla ilgili tanımların yapıldığını, suç şüphesiyle beraber başlandığını, soruşturma ve kovuşturma organlarına yöneldiğini, sonra bir adım ileride bu alandan biraz çıkarak insan onuru kavramına vurgu yapıldığını ve kişinin toplum nazarındaki itibarıyla sonlandırıldığını görüyoruz tüm tanımlarda. Masumiyet karinesi ceza muhakemesinin ve e, adil yargılanma hakkının çok temel bir ilkesidir. Bu konuda hiçbir tereddüt yoktur. Masumiyet karinesi ile ilgili temel tereddüt, acaba bunun niteliği nedir? Birinci husus bu. İkinci husus ise acaba kapsamı ne olmalıdır?